Ben arattırayım senin yanında, kefil olursan tereyağı olur yani. Tereyağı borçlusun bana. Sen, senin namına geliyor yani. Yani biliyorsun yani Mesut'um. İki buçuk milyar almışsın. Cebinden koyman lazım artık. İşte bu, işte bu, işte bu. Koçum böyle yani. Yeni yılda e, hamsiler e, tabii ki Karadeniz'de kar yağdı. E, şu anda lezzetli zamanı. Bunun yanında Karadeniz mezgiti geliyor. E, çinekop, istavrit e, yenebilecek balıklardan e, iyileri yani. Mevsim olarak tabii ki. E, bunun yanında e, pahalılık göz önünde bulunuyor. Bazı haberler tabii ki farklı oluyor. E, görünen o şekilde değildir. Mecburen e, halkımız yiyor. Taze balık, günlük balık farklı. Ama iki üç günlük geçkin balıklar ve şoklu balıklar fiyatı düşük oluyor.